Harika bir iş teklifi aldın, sınavdan beklemediğin kadar yüksek bir not aldın ya da sunduğun proje ayakta alkışlandı. Ama içindeki bir ses sana şunu dedi: Şanslıydım. Beni henüz tam olarak tanımıyorlar. Aslında bunu yapamazdım. Nasıl yaptığımı anlamadım. Eğer bu cümleler sana tanıdık geliyorsa yalnız değilsin. Albert Einstein'dan Maya Angelou'ya kadar dünyanın en parlak beyinleri bile hayatlarının bir noktasında bunu hissetti. Bugün o içimizdeki sahtekarla yüzleşeceğiz. Neden başarıyı hak etmediğimizi düşünüyoruz ve bu düşünceyi nasıl sonsuza dek susturabiliriz, bunu konuşacağız. Hazırsanız bir başlayalım. Bu hissin adı sahtekarlık sendromu ya da İngilizce adıyla imposter syndrome. Bu aslında psikolojik bir hastalık değil. Bu bir düşünce kalıbı. Başarılarını sürekli olarak şansa, dış etkenlere ya da insanları kandırdığına bağlarken, başarısızlıklarını da tamamen kendi yetersizliğine fatura ettiğin bir zihinsel döngü. Şöyle düşün. Yaptığın sunum çok beğenildiğinde konu kolaydı, herkes yapardı diyorsun. Ama küçük bir hata yaptığında işte ne kadar yetersiz olduğum ortaya çıktı diye kendini yiyip bitiriyorsun. Bu sendrom özellikle yüksek başarı gösteren, sorumluluk sahibi ve mükemmeliyetçi insanlarda daha sık görülüyor. Yani aslında bu hissi yaşıyorsan bu muhtemelen bir şeyleri doğru yaptığının bir işareti olabilir. Sadece beynin sana yanlış bir hikaye anlatıyor.
Peki bu ses neden konuşuyor?
Bu hain ses nereden geliyor? Neden kendimize bu kadar acımasız davranıyoruz? Aslında bunun birkaç temel sebebi var. Mükemmeliyetçilik. Eğer bir şeyi yüzde yüz mükemmel yapmadıysan, onu tam bir fiyasko olarak görüyorsan, sahtekarlık sendromu için mükemmel bir adaysın demektir. Çünkü ne hayat ne de başarılar yüzde yüz mükemmel değildir. Neredeyse mükemmel bir başarıyı bile başarısızlık olarak etiketlersin. Kıyaslama kültürü. Özellikle sosyal medyada herkesin sadece en iyi anlarını, en büyük başarılarını paylaştığı bir dünyada yaşıyoruz. Kendi kamera arkası anlarımızı, yani tüm o zorlukları, şüpheleri ve hataları başkalarının vitrinleriyle kıyaslıyoruz. Bu, kazanılması imkansız bir savaş. Başarının yeniden tanımlanması. Belki de yeni bir işe, yeni bir okula başladın. Eskiden bulunduğun ortamın yıldızı iken şimdi senin kadar ya da senden daha zeki ve yetenekli insanlarla bir aradasın. Bu durum beyninin artık yeterince iyi değilim alarmını çalıştırmasına neden olabilir. Peki bu kısır döngüyü nasıl kıracağız? O sesi nasıl susturacağız?
Sana gerçekten işe yarayan, hemen bugün uygulamaya başlayabileceğin üç somut adım vereceğim. Gerçekleri topla. Hislerine karşı kanıt kullan. Hissettiğin ya da düşündüğün her şey gerçek değildir. Beceriksizim demek bir düşüncedir. Bu projeyi başarıyla tamamladım demekse bir gerçektir. Bir başarı günlüğü tut. Kulağa klişe gelebilir ama işe yarıyor. Küçük ya da büyük, başardığın her şeyi yaz. Zor bir müşteriyi mi idare ettin? Yaz. Erken kalkıp spora mı gittin? Yaz. Bir hafta sonra o listeye baktığında içindeki sahtekar sesin ne kadar saçmaladığını somut kanıtlarla göreceksin. Dilini değiştir, hikayeni yeniden yaz. Başarılarını anlatırken kullandığın dili fark et. Şans eseri projeyi ben aldım yerine, projeyi almak için çok çalıştım ve hak ettim de. Umarım beğenirler demek yerine, bu işe güvendiğimi biliyorum de. Başarılarını şansa veya başkalarına bağlayan o amaları çünküleri hayatından çıkar. Kendi başarının sahibi ol. Başkası senin yerine ona sahip çıkmayacak. Yeterince iyi konseptiyle barış. Mükemmeliyetçilik ilerlemenin en büyük düşmanıdır. Bir sonraki videoyu çekmek için en mükemmel ışığı, en mükemmel senaryoyu bekleme. Sınava çalışmak için en mükemmel sessizliği bekleme. yüzde seksenlik bir çabayla yapılan bir iş, yüzde yüzlük bir çaba hayaliyle hiç yapılmayan bir işten bin kat daha iyidir. Hata yapmaktan korkma. Hata yapmak denediğini gösterir. Sahtekar değil, insan olduğunu gösterir. Unutma, eğer o koltukta oturuyorsan, o diplomayı aldıysan, o iltifatı duyduysan bir sebebi var. Tesadüfen orada değilsin. Şansla orada değilsin. Orayı hak ettin. Başarılarının tadını çıkar. Çünkü onları sonuna kadar hak ediyorsun.